Haberler.com izleyicileri merhaba. Bugün sizlere 21 Temmuz'da 13.16'da ve Oğlak Burcu'nun 29 derecesinde gerçekleşecek olan dolunay ile ilgili bilgiler vereceğim. Şimdi normalde bir burçta bir tane dolunay olur yılda ortalama olarak. Bu yıl Oğlak Burcu'nda öncelikle 1 derecede bir dolunay gerçekleşti ve şimdi de 29 derece Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Dolayısıyla aynı burçta gerçekleşen ikinci dolunay olacak bu. Dolayısıyla bu ekstrem bir durumdur. Özellikle siyasiler, yöneticiler, iş insanları ile ilgili bir takım dönüştürücü sorunların, problemlerin ortaya çıkma ihtimalini verir. Bir önceki videoda söylediğim zorluklar mesela Trump'a suikast etkisi getirdi. Dolayısıyla iki dolunay arasında gerçekleşti bu girişim. Bu da işte Oğlak Burcu'nda iki tane dolunayın bir arada olmasıyla da desteklenmiş oldu gökyüzünün diğer negatif konumları. Şimdi dolunaylar zaten böyle biraz gerilimlidir. Dişil enerji ile eril enerjinin resleşmesi vardır. Bir yandan da işte ortada görünmeyen, netleşmeyen bir takım şeyleri gün yüzüne çıkarır, ortaya çıkarır ve çözülmesine sebebiyet verir dolunaylar. Gizli şeyler de ortaya çıkar zaman zaman. Bu dolunay hem anaretik derece dediğimiz 29 derecede olduğu için biraz krizlerle bir dönüşüm vaat ederken aynı zamanda Plüto kavuşumlu olduğu için de bu dönüşümün gerçekten ciddi anlamda zorlayıcı etkilerle geleceğini gösteriyor. Bir şeyleri bitirmek zorunda kalacağımız, yeni kapılar açacağımız, özellikle tabii bu etki Oğlak burçları için, Yengeç burçları için, Koç ve aynı zamanda Terazi burçlarının son günlerinde doğanlar için daha yüksek bir şekilde etki verecek. Şimdi tabii ki dolunay anında güzel etkiler de var. Biraz güzel etkilerden de bahsedelim. Dolunay anında bir takım hayalleri gerçekleştirme ile ilgili hiç umulmadık, uzun süredir üzerinde emek verilen, istenilen hayallerin gerçekleşmesiyle ilgili de güzel etkiler var. Bu etkileri de en çok alacak olanlar baktığımız zaman balıklar, akrepler, yengeçler de bu etkiden nasibini alacak. Fakat yengeçlerde bir şeyleri bitirdikten sonra hayallere kavuşma, bir şeyleri sonlandırdıktan sonra elde etme gibi bir etki var. Dolunayla birlikte boğa burçları ve başak burçları için de umulmadık ani, kısa seyahatler, anlaşmalar, sözleşmeler, güzel gelişmelere imza atılması ile ilgili destekleyici unsurlar da var. Bir yandan da Mars bu dolunaya destek etkiler veriyor.
Dolayısıyla da aslında hareketlerini, davranışlarını doğru yapan, dengeli hareket edenler için bir taraftan da aslında güzel atılımlar yapma fırsatı veriyor. Yani aslında birazcık hem dürüst, ahlaklı olmayı hem de harekete geçmeyi istiyor. Sorumluluk alıp harekete geçtiğimiz konularda da bir takım sonuçları alma potansiyeli, olayları istediğimiz yöne çevirme potansiyeli mevcut. Bu dolunayda dikkat edilmesi gereken bir konu da sağlıkla ilgili riskler. Özellikle aileden gelen, soydan gelen genetik bazı hastalıklarla ilgili problemler çıkabileceği gibi boyun ve boğaz bölgemizle ilgili de sağlık sorunlarıyla ilgili tetkik yaptırmak iyi olacaktır. Bir dikkat edilmesi gereken konu da böyle çeneyi tutamamak, patavatsız konuşmak, işte istemeden ağzından bir şey kaçırmak, istemeden birilerini kırmak, iletişimde sorunlar yaşamak gibi etkiler de var. 2 haftalık dönem içerisinde tüm bu anlattığım etkileri yaşama potansiyelimiz yüksek. Dolunaydan en çok etki alacak olan burçlar ise tabii ki Oğlak, Yengeç, Koç ve Terazi burçlarının son haftasında, özellikle son günlerinde doğanlar olacak. Daha şanslı etkiler alanlar ise baktığımız zaman Boğa ve Başak burçlarının son günlerinde doğanlar. Dolunayın burçlara göre etkisine gelecek olursak, evet sevgili Koç ve yükselen Koç burçları, bu dolunayla birlikte hedeflerinizle ilgili, hayat amacınızla ilgili, varsa kariyerinizle ilgili konularda dönüşüm ve değişimler yaşayacaksınız. Bu süreç birazcık sizi yorabilir, istediğiniz hızda olmayabilir, gecikmeler yaşanabilir. İşte mesela emekli olabilirsiniz, işten ayrılabilirsiniz, iş değiştirebilirsiniz ya da hayat amacınızla ilgili bir takım gerçeklerle, dönüşümlerle yüzleşebilirsiniz. Diğer yandan davranışlarınızı kontrol edebilirseniz ve sorumluluk alabilirseniz bu süreçleri daha iyi yönetebilirsiniz. Evet sevgili boğa ve yükselen boğalar, kardeş burcunuzda bir dolunay gerçekleşiyor. Özellikle yurt dışı, hukuki konular, uzak akrabalar, tatil, seyahat, aynı zamanda yüksek öğrenim ile ilgili işte ya da master gibi konularla ilgili olaylarınızın netleşeceği, belirginleşeceği bir etki veriyor bu dolunay size. İşte devam eden bir davanız varsa bitecek. Uluslararası bir işiniz varsa bununla ilgili neticeyi alabileceksiniz. Çoğunlukla %75-80 oranında boğa burçlarını güzel sonuçlar bekliyor bu dolunayla birlikte. Boğa burçlarının dikkat etmesi gereken konu boyun ve boğaz bölgeleriyle ilgili olarak sağlık sorunu riskinin bulunması, tetkik yaptırmakta fayda var. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçları, dolunayla birlikte krediler, ödemeler, miras konuları ön plana çıkacak. Eğer bir operasyon geçirme durumunuz varsa bu dolunaydan sonraki 2 hafta içerisinde, hatta dolunaydan birkaç gün önce de etki başlar, bir operasyon geçirebilirsiniz. Bir de Hiç ummadığınız anda özellikle cilt, diş, kemik sorunlarıyla karşılaşma riskiniz var. Bu aralar birazcık İkizler Burcu çok hareketlidir. Biraz daha sakin hareket etmekte, temkinli hareket etmekte fayda var. Kırıklar, çıkıklar, çarpmalar, vurmalar olmasın. Sevgili yengeç ve yükselen yengeç burçları, dolunay karşıt burcunuzda oluyor. Dolayısıyla Oğlak burcundaki bu dolunayla birlikte evliyseniz eğer evliliğinizde bir takım olaylar, sorunlar, problemler ortaya çıkabilir. Bir takım krizler yaşayabilirsiniz. Ortak projeler yapıyorsanız onlarla ilgili sorunlar olabilir. Mesela iş yerinde bir ekip çalışması içerisindeyseniz de ekip arkadaşlarınızla problem yaşama riskiniz olabilir. Biraz daha dikkatli, temkinli olmanızda yarar var. Eğer zaten iletişimi doğru bir şekilde yürütür ve dengelerseniz diğer yandan aslında çözüme hızlıca ulaşıp hayalinize de ulaşabilirsiniz. Olayları güzelce yönetebilirseniz de aslında krizi fırsata çevirip hayalinize de kavuşabilirsiniz. Bekar yengeçseniz eğer uzun süredir bir sürüncemede bir ilişki varsa belki de artık evlilik kararı alabilirsiniz. Sorunlu evlilikler de bitebilir. Aynı zamanda sorunlu ortaklıklar da sona erebilir bu dolunayla birlikte. Bir taraftan şunu bilmenizde fayda var sevgili yengeçler. Eğer evliliğiniz, bir taraftan da şunu bilmenizde fayda var sevgili yengeçler. Eğer evliliğiniz ya da ortaklığınız bitiyorsa aslında sizi daha büyük problemlerden korumak için oluyor. İlahi destek yanınızda. Lütfen bu da aklınızın bir kenarında bulunsun. Evet sevgili aslan ve yükselen aslanlar, dolunayla birlikte günlük yoğunluğunuzun artacağı, eğer çalışıyorsanız iş yerinde bir takım gerilimlerin, problemlerin olabileceği etkiler var. Aynı zamanda hem kendi sağlığınızla ilgili varsa da evcil hayvanınızın sağlığıyla ilgili bir takım sorunlar ortaya çıkabilir. Yine burada işte kemik kırılması, dişle ilgili sorun, ciltle ilgili sorun riskleri barındıran bir dolunay. Dolayısıyla bir anda bir şeyler ortaya çıkma riskinde olduğu için siz de sevgili ikizler gibi biraz bu dönem hareketlerinizde bastığınız yere dikkat ederek, kafanızı çarpmamaya çalışarak, ayağınızı burkmamaya çalışarak 2 haftalık süreci geçirirseniz iyi olur. Evet sevgili Başak ve yükselen Başaklar, dolunayla birlikte aşk ilişkilerinizle ilgili belirsizlikler netleşecek. Bir süredir görüşme halinde olduğunuz biri varsa artık sevgili yoluna girebilirsiniz. Çocuğunuz var ise çocuğunuzla ilgili bir takım sonuçlar alabilirsiniz. Sınava açıklanabilir. Onunla ilgili bir konu netleşebilir. Aynı zamanda yeni bir hobiyle ilgili olaylarınız, yeni bir alışkanlıkla ilgili gelişmeler olabilir. Ve bu konularla ilgili netlikler hayatınıza gelecek. Hiçbir şey yoksa hayatınızda, bekar bir başaksanız da dolunayla birlikte sizden hoşlanan kişi size açılabilir 2 haftalık süre içerisinde.
Evet sevgili terazi ve yükselen terazi burçları, dolunayla birlikte ev, aile, emlak, gayrimenkul konuları ile ilgili belirsizlikleriniz netleşecek. Süreç çok hızlı olmayabilir, gecikmeler olabilir, biraz fazla uğraşmanız gerekebilir. Ancak her şey yerli yerine oturacak, taşlar yerine oturacak. Taşınacaksanız işte evi bulacaksınız. Alacağınız evle ilgili anlaşmayı yapabilirsiniz bu 2 haftalık süreç içerisinde. Eğer bir takım pürüzler varsa bir anda anlaşma da bozulabilir. Tam anlaştığınız zaman imzadan siz vazgeçebilirsiniz gibi bir takım riskler de barındırıyor bu dolunay. Aile içindeki gerilimlere de biraz daha aklı selim yaklaşırsanız, düzgün iletişim kurarsanız yönetebilme gücüne sahip olacaksınız. Evet sevgili akrep ve yükselen akrepler, Oğlak Burcu'ndaki dolunayla birlikte iletişim trafiğiniz artıyor. Kardeşlerle, kuzenlerle, arkadaşlarla görüşmeler, buluşmalar, aynı zamanda onlarla ilgili bazı belirsizliklerin netleşmesi de sizin hayatınıza yansıyacak. Kısa yolculuklar yapabilirsiniz bu 2 haftalık dönem içerisinde. Genel olarak sizi destekleyen bir dolunay etkisi var. İkinci dereceden destek alıyorsunuz. Dolayısıyla gelişmeler muhtemelen pozitif yönde olacaktır. Evet sevgili yay ve yükselen yay burçları, bu dolunayla birlikte kazançlarınızla ilgili gelişmeler bir neticeye bağlanıyor. İş arıyorsanız yeni bir iş anlaşması yapabilirsiniz. Ya da iş değiştirebilirsiniz, işten çıkabilirsiniz. Yeni kazanç yöntemleri geliştirmek için alternatif üretebilirsiniz. Dolayısıyla birazcık kendi değerinizi üretme ile ilgili yeni kararlar, yeni adımlar atma zamanı. Evet sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, bir önceki dolunay da burcunuzda olmuştu ve ikinci bir dolunay etkisi var. İlk dolunayda 15 gün içerisinde eğer netleştirmeniz gereken kararları netleştirmediyseniz, somut adımlar atmadıysanız, bitirmeniz gereken şeyleri bitirmeyip hala onlara tutunduysanız bu dolunayla birlikte maalesef onları hayatınızdan çıkarmak durumunda kalabilirsiniz. Dolayısıyla aslında bu biraz tabii ki Oğlak burçları için zorlayıcı bir döneme de işaret ediyor. Muhtemelen bir takım sorunlar yaşıyorsunuz hayatınızda ve artık aslında evrenin size vermek istediği mesajı alıp harekete geçerseniz ve doğru adımları atarak dönüşüme hazır olursanız, biraz teslimiyete geçerseniz bu dolunayın sizi zorlayarak dönüştürme etkisini kendi lehinize çevirebilirsiniz. Birazcık akışa uyun, çok fazla direnmeyin. Evet sevgili kova ve yükselen kovalar, dolunayla birlikte birazcık geçmişe dönebilir, içinize kapanabilirsiniz. Geçmişte özellikle hayat planlarınızla, kariyerinizle belki de ilgili nerede hata yaptığınızı sorgulayabilirsiniz. Biraz İçe döneceğiniz, hesaplaşmalar yaşayacağınız etkiler söz konusu. Aslında bu size iyi de gelecek. Birazcık yalnız kalmak, kendi kendine zaman geçirmek, üzerine düşünmek, sizin yeni çözümler bulmanız ve dönüşümü hızlandırmanız için faydalı olabilecektir. Kova burçları bu dolunayda aslında eylemleri ne kadar düzgünse ona göre pozitif sonuç alabilecekler. Dolayısıyla da davranışlarınızı düzgün bir şekilde planlarsanız ve harekete geçerseniz bu inziva sürecini sizin için pozitife çevirebilirsiniz. Evet sevgili balıklar ve yükselen balıklar, bu dolunay sizi hayallerinizi artık somutlaştırmak adına destekleyen etkilerle geliyor. Dolunayla birlikte güzel etkiler alan burçlardan birisiniz. Özellikle hayalinizi gerçekleştirme konusunda artık desteklendiğiniz 15 günlük bir dönem. Özellikle de sosyal çevrenizden, özellikle de sosyal çevrenizdeki kadınlardan destek alabilirsiniz ve hayallerinize ulaşabilirsiniz. Çok fazla normalde sınavlardan geçtiğiniz 1,5 yıllık bir dönem içerisindesiniz. Bu 2 haftalık dönem size nefes aldıracak, biraz mola verdirecek, yüzünüzü güldürecek. Evet Haberler.com izleyicileri, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada ilk defa 13, 14, 15 Eylül tarihlerinde çok güzel bir şifalanma ve astroloji kampı yapacağız Uyku Vadisi'nde. Uygun olanları bu kampta yüz yüze görüşmek üzere bekliyorum. Sosyal medyada da takiplerinizi bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.